Evet sevgili dostlar, yeni bir yayınla yine sizlerleyiz. Evet, Ayvacık'a geldik. Ayvacık'ta gezdik. Kısa short çektik. Video onu da açacağız. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Çarşamba Çaymas'a gidiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bugün 7 Haziran 2025 günlerden cumartesi. Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bu arada Kurban Bayramımız mübarek olsun diyoruz. Sesimizin ulaştığı her yere selam olsun diyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Evet, Ayvacık'ta şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Ağır ağır Çarşamba'ya, Çaymas'a doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bunları acele etmeyeceğim. Ağır ağır açacağım. Birer gün arayla açacağım. Bunu da söylüyorum. Çünkü çok video biriksin biraz. Benim de stokum olsun diye düşünüyorum. Yani sıkmayacağım. Sizi sıkmadan ağır ağır açacağım videolarımı. Gittim, gezdim yerler sizin için arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Yani ben buraya geldim. Salıpazarı'na geldim. Sırf sizin için arkadaşlar. Sizler için. Sizlere bir şey yapmak için. Allah izin verirse arkadaşlar Bafra tarafına gideceğim. Bu arada. Terme'ye gidemedim. Fazla Terme'ye gitsem iyiydi ama gidemedim arkadaşlar. Ayağım almadı. Ama ileride Terme'ye gideriz. Şimdi arkadaşlar eve doğru gideceğiz. Önce Çaymas'tan gideceğiz arkadaşlar. Çaymas'tan biraz uğrayacağız. Geleceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Biraz durduk. İnternet için durduk arkadaşlar. İnternete baktık. Yani araba bulurken bir telefona bakmıyorum arkadaşlar. Başımız belaya girmesin. Kaza yapmayalım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Çıkışımızı yaptık Ayvacık'tan. Elveda Ayvacık. Bir daha ne zaman gelirim bilemem. Arkadaşlar burası benim nüfusumun bağlı olduğu yer. Benim köylerim buraya bağlı arkadaşlar. Ayvacık ilçesine bağlı. Şimdi arkadaşlar Ayvacık'ın köyleri mahalle oldu. Mahalle olduğu için de şimdi niye geçiyor? Ayvacık Ortaköy Mahallesi. Kayıtlı. Öyle geçiyor arkadaşlar. Şimdi Ortaköy Gölcüvez'le Eynelköy'ünü birleştiler, Ortaköy yaptılar. Eskiden de birleşti de Gölcüvez'de de. Şimdi arkadaşlar Eynel Mahallesi aşağı köprünün yanı oldu. Oraya ayrı bir isim verdiler. Ortaköy dediler. Öyle oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köyümüzün adı Ortaköy. Ben yani Ortaköy'denim yani. Ayvacık ilçesine bağlı Ortaköy Mahallesi benim mahallem. Arkadaşlar şimdi buradan çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Ayvacık'tan çıktığımızı görün yani. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ayvacık'a veda ettik. Arkadaşlar o adın adı Kirazlık Adası'ymış. Bunu öğrendik. Çarşamba 27, Samsun 60. Bayağı da var arkadaşlar. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar 10 kilometre fark ediyor. O eşimin köyünden burası arası yol. Bunu da söyleyelim. Arkadaşlar buraya geldik. Buradan ileriye gidiyoruz. Allah izin verirse arkadaşlar. Buradan çıktık. Önce Çarşamba'ya sonra Samsun'a eve gideceğiz arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz.
Arkadaşlar meyveli kek yiyecektim ama kek dağılmış. Şimdi böyle gidiyoruz ağır ağır. Ha orada suyun yanında dururuz da bir mola veririz 5 dakika. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, Samsun'dan çıktık. Ayvacık'tan çıktık. Evet arkadaşlar geldik. Az kaldı. Ayvacık'tan doğa manzaraları yerlerden geçiyoruz. Her taraf fındık bahçesi arkadaşlar. Sol taraf hep fındık. Bunu da söylüyoruz sizlere. Arkadaşlar bu yol bittiğinde şehirler arası otobüsler bu yoldan çalışacaklar. Yani buradan kestirme olaraktan birçok yere geçecekler. Bunu da söylüyoruz. Taşova yolu diyor arkadaşlar. Taşova yolu. Evet, öğlen vakti buraya geldik.
Arkadaşlar ev değil de sarayda yapsan ölümün var olduğu yerde hiçbir şeyin değeri yok. Yani sarayın olsa ne yarar? Arkadaşlar? Ölüm var, ölüm geldi, çattı. Seni her yerde bulur. Yani bana şimdi gazel okuma. Yani adam diyor ki benim de şöyle evim var, böyle yerim var mı? La git be, ölümlüsün be abicim ya. Fanisin fani. Malın yok senin. Geldin cıplak, geldin cıplak için. Ne yani? Malın mı var sanıyorsun? Beni mi kandırıyorsun, Allah'ı mı kandırıyorsun arkadaş? Evet işte görüyorsunuz yolun halini. Anlatmaya gerek yok. Aslında orada durup da su alabilirdik yani. Neyse hata ettik. Ha orada olabilir ya. Arkadaşlar manzara görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yeşilırmak'ın güzelliğine bak arkadaşlar. Buradan beri.
Ha, orada su vardır. Yokmuş lan. Ah cahil kafam ah. Orada durmadın da aydın gittin. Ha şimdi su ararsın bulamazsın. Devam edersin böyle sütçü be geri be. Neyse hadi devam edelim boş ver. Arkadaşlar bozuk yola girdik. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gidiyoruz ağır ağır. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Yolları yapıyorlar ama yol yapılana da çok çile çeker burada herkes. Hani biz buraya ayda yılda bir geliyoruz. Ama bu yolu kullananlara Allah sabırlar versin diyoruz. Burada söylüyoruz. Arabanın devri düştü arkadaşlar. Arkadaşlar az kaldı. Bozgöl'den çıktık. Adam haklı olarak bastı gitti. Arkadaşlar az kaldı. Az az. Evet arkadaşlar manzara görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Size böyle bir güzel videolar atalım dedik ki gönlünüz gözünüz açılsın. Memleket manzaraları görün. Gurbetteki Ayvacıklar, Çarşambalılar. Lütfen rica ediyorum kanalıma abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın, bize destek olun. Sizden rica ediyoruz.
Evet arkadaşlar, az kaldı, gidiyoruz. Adam beni solladı ama gidemedi ki. Yolun hali böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ayvacık yolu. Ayvacık Çarşamba arası. Salıpazarı yolu bitti, çiçek gibi oldu ama bizim burası hala sefillere oynuyor. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bayağı yol geldik ya. Yolu hemen hemen bitirdik sayılır. Evet dostlar. Çekimlerimizi sürdürüyoruz sizin için. Buralara sırf sizin için geldik arkadaşlar. Buna emin olun yani. Ya dedik ya size çekim yapacağız, bunları göstereceğiz diye. Daha birçok yere de gideceğiz. Sizin için. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar kaldı, az kaldı, geldik. Burada ayrılacağız. Aa, orada ileride bizim barajın yanında bir mola verelim de 2 dakika. Kekimi yiyeyim, karnım acıktı. Midem kazındı. Acı kek de dura dura araba işte parçalanmış. Nasıl parçalanmış onu da bilemiyorum. Tavanda duruyordu arkadaşlar. Sıcak yemiş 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 yemiş. Yemiş yemiş. Paramparça olmuş. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Kepçenin de ağzı orada duruyor. Evet arkadaşlar, geldik sayılır. Az kaldı. Hanımın köyünün yolunun ağzına geldik. Arkadaşlar geldik, az kaldı. Köy minibüsüne gidiyor. Evet işte geldik, ha orada bir iki dakika dur da şu kekimi yiyeyim ya. Midem kazındı.
Arkadaşlar bir ara vereyim de şu kekimi bitireyim.